Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine tarz bir çanta ördük. Kağıt ipi ile ördük. Elbisenin üzerine böyle yandan çapraz olacak olan bir çanta. Askısına ben aşık oldum. Sizler de çok beğeneceksiniz. Yapımı oldukça kolay. Tarif geliyor. Çantamıza bir de şu şekilde bir bakalım. Şöyle. Enini boyunu mutlaka hemen ölçüyoruz. Şu şekilde hemen size söyleyeyim. Fikir olması açısından. Boyu yirmi sekiz santim. Eni şu kıvrım yerlerinden ölçtüm yirmi dokuz. Ama içi oldukça şöyle göstermek istiyorum, geniş oldu. Astarlaması ve fermuarı biliyorsunuz bunlar yapılacaklar. Yine benim çok sevdiğim bir çanta askısını kullandık. Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlar. Şöyle yine göstermek istiyorum. İpimi iki kat yaptım. Çantayı tek kat olarak ördüm. Ortalama üç yüz gram bir ip kullandım. İpimi de şimdi sizlere gösteriyorum. İpim Spagetti Yarn'ın e, kağıt ipi. Bu çile halinde satılan ipleri yumak haline getirmişler. O yönden bizim için de çok avantajlı oldu. İstediğim ki hani farklı renklerini de görün. Daha bir sürü rengi var. Hatta yeşil de var bende. E, almaya doyamadığım bir ip oldu. Benim rengim, rengim çantamın ipi tam olarak bu aslında. Karamel tarzında. Karamele yakın olan bir renk. E, bunu biliyorsunuz açıklama kısmında ekleyeceğim. İndirim kodu koyacağım oraya. Dilerseniz siz de hani rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Ben ip kağıt ip denilince artık spagetti yarn diyorum. Başka da bir <laughs> şey diyemiyorum. dört numarayla ördüğümü zaten söylemiştim. İpin özelliği de bakın hemen yüz otuz ile yüz elli gram arasında. Ee, işte ben de kalan ipim de bu kadar. İki yumaktan kalan da bu oldu. yüz gram rahat vardır orada. Onun haricinde işte tığ numarası üç ve dört kendinize göre ayarlıyorsunuz. Durum bu. Hadi bakalım başlıyoruz. Çantamın öncelikle parçalarını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ana parçamız ve gövdemiz, taban, arka ve ön hepsi bir arada olan bir model bu. Şimdi şöyle katlayarak göstermek istiyorum. Çünkü katlayarak kullanacağız. Hatta bir tık küçülteyim mi? Heh, bir tık küçültünce daha net görmüş olacaksınız. Şimdi modelin kurulumunu size göstereceğim. E, ayrıntılarını vereceğim. Ama ondan önce kaç santim örmüşüm o klasik hep sorulan soruları cevaplandıracağım. Hani bakın şu şekilde <laughs> V'leri var ve bu model gerçekten çok güzel. E, bu şimdi hani çıkıntılı olan kısımdan ölçmek istiyorum. En kısmı otuz iki santim. Hemen boyunu da Şöyle bir bakalım kaç? elli üç santim. Tabii biz bunu nasıl kullanacağız? Şu şekilde ikiye katlanarak kullanacağız modelimizi. E, portföy çantada olur. Clutch çanta çok yakışır. Öyle söyleyeyim size. E, ama ben bu sefer yandan e, çapraz olan bir çanta yapmak istedim. Çünkü elimde de yok. E, onu yapmayı kafamda planladım. O yüzden öyle oldu. Ama bu şekilde hani yaparsanız ölçüde cuk oturur. Hemen bir clutch çantaya da dönebilir. Hatta elimde şöyle bir e, verevli böyle bu şekilde gelen bir burs var. Buna bile olur yani, ama ben şu an kafamda o düşünce yapmak istiyorum. Attım. Hatta M bursum da var ama onu görünürde bulamadım. Neyse, biz kendi çantamıza odaklanalım. Yapmak istediğimize odaklanalım. Şimdi bu parçayı hazırlıyoruz. Bir. İkincisi, yanlarına minik bir şey olsun istedim ben. Minik kenarlar olsun dedim. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. otuz beş sıra ördüm. dört tane sık iğneden oluşuyor. Yani beş zincir çekip dört tane sık iğne yapıyorsunuz. Eni hemen şöyle üç buçuk boyuna kadarmış. Boyunu da hızlıca gösteriyorum. Boyu da yirmi yedi. Yani tam bu ölçüyü aslında ölçerek yaptım. Hani şu şekilde kendim ayarladım. Bunlar da yanlarına dikilecek. Ve gelelim çantamızın askısına. Çok severek örüyorum ben bu modeli ve sizler biliyorsunuz clutch çantada en son kullanmıştım. Hemen şöyle onları bir itelim. Şöyle de sapımız gelsin. Örmesi oldukça kolay. Ben bu şekilde iki kat olarak ördüm. Daha sıkı bir sap olmuş oldu. Şimdi ölçüyü de vereceğim ama bir yandan şeyim düştü. Şöyle. Bu başta ve sonda bu ipleri bırakıyoruz biliyorsunuz. Onun sebebi dikerken tekrar ip eklemeyelim düşüncesiyle. Model bu. Modelimi görmüş oldunuz. Şimdi hemen şu yerden askımı, aman metremi aldım. Ne kadar? Şimdi ben hep kendim ölçerek yapıyorum. Siz de kendi ölçünüzü bu şekilde hani bulabilirsiniz. Şimdi tabii devam ediyoruz. Bir yerlere takıldım. Devam ediyoruz. Kaç santim örmüşüm? Şurada bir doksan var. Evet, doksan sonrası bir metreyi geçirmişim. Rahat rahat olsun. Tam yüz beş santim. Şimdi ilk olarak nereden başlıyoruz? Model kurulumundan başlıyoruz. Hemen modelimizi kurarım. Şöyle bakın. Çok şık gerçekten. Çok güzel duruyor. Böyle açayım. Açmış haliyle kenarda dursun.
Benim başlangıcım şurası. Yani şu şekilde gel git yaparak örüyoruz. seksen bir zincir üzerine kurdum. Şimdi gelişi güzel bir zincir çekeceğim. Ee, çektiğim zincirde şey, e, sadece bir model kurulumu olacak. Onun haricinde diğer ayrıntıları da e, direkt olarak zaten sizlere verdim. Siz aynı ölçüde yapmak isterseniz seksen bir zincir üzerine kuracaksınız. Şimdi kamerayı büyütelim istiyorum. Bakayım. Evet, sanırım başarılı oldum. Şöyle indireyim. Daha net göreyim. Hemen zincirimi atıyorum. Gelişi güzel saymayacağım. Çünkü burada model kurulumu yapıyoruz. Şu şekilde biliyorsunuz bir kilit yaptık. Hemen şöyle rahat rahat başlangıç zincirleri hep rahat şey yapıyoruz, örüyoruz. Örgüyü de rahat elinizi bırakın. Hani bol bol dökümlü dursun istiyorsanız eğer. Biraz daha mı indirsem? Daha mı net oldu? Evet, sadece görmeniz gerekeni görün istiyorum. Şimdi bir sıra sık iğne yapıyoruz. Hemen sık iğnemizi yapalım. Şimdi şu şekilde çevirip de yapabilirsiniz. Ama ben hep şu V'lerin alttaki, ortadaki ipin altına batıyorum. Bu şekilde bir sık iğnemi yapayım. Çok net anlayacaksınız ve çok hoşunuza gidecek. Yeterli düzeyde zincirimi şöyle göstereyim size, çektim. Şimdi başa gelince bir zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyorum. İlk boşluğuma bir tane sık iğne yapacağım. Ama biz bütün çalışmalarımız, yani bütün örnek boyunca şu gördüğünüz V'lerin dışa bakan kısmını kullanacağız. Yani sık iğnemi bu dışa bakanı yapacağım. Örneği de aynı şekilde. Başta bir zincirimi çektim. Hemen bakın şöyle elimle çeviriyorum. Şu şekilde dışa bir sık iğnemi yaptım. Yanına hemen ipimi doladım. Bir tane yarım trabzan yapacağım. Yarım trabzanda yine V'nin dışına batıp batarak dışına battım. Tığımda üç ipim var. Üçünü aynı anda çıkardım. Bir tane yarım trabzan yaptım. Bundan sonra tekrar ipimi doluyorum. İkili trabzan yapacağım. Yine V'nin bakın dışa bakan kısmı hemen gösteriyorum. İki de çıkacağım biliyorsunuz. bir, iki. Tekrar tığımı ipimi doladım. Toplam dokuz tane ikili trabzan yapacağım. bir oldu. iki, üç, V'lerin hep dışına bakıp batıyoruz. dört, beş. Toplamda dokuz tane ikili trabzanımı hazırladım. İkili trabzanımı yaptıktan sonra şu başlangıcımı yaparken bir tane yarım trabzan yapmıştım. dokuz tane ikili trabzanın sonunda ne yapıyorum? Tekrar şu V'nin dışından giriş yapıp bir tane yarım trabzan yapıyorum. Tığımda üç ipim var. Üçünü aynı anda alıyorum. Yani dokuz ikili trabzanın önünde ve arkasında ne var? Birer tane iki, şey, yarım trabzanımız var. Şimdi on bir tane şöyle bağlama yapacağım. İlmek kaydırma. Bağlama diyorum ama onun ismi ilmek kaydırma. Şöyle tam net göstermek istiyorum. Yine V'nin dışına geldim. Girişimi yaptım. Tığa ip almadım. Şu şekilde ipimi geçirdim. Ne yapıyorum? Tek hamlede çıkartıyorum. bir. İkinci V'nin gene dışına geldim. Tığa ip almadan iki. Tığımda ipim yok. V'nin dışına giriş yaptım. İpimi geçiriyorum. Tek hamlede içimi, ipimi geçiriyorum. Buna ilmek kaydırma deniyor biliyorsunuz. üç oldu. Bu şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bakın şu şekilde. Şimdi örneğimi bitiriyorum. Sıra başına geldiğimi kabul ediyorum. Yani seksen bir zincir üzerine yaptım ya ben onu. Siz istediğiniz ölçüde yaparsınız tabii. Şimdi bunu yaptıktan sonra direkt yarım trabzanımı yapıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip geri döneceğim. Sonuç itibariyle her sona geldiğinizde, yani bitişlerinizde bir yarım trabzan ve bir sık iğneden oluşuyor. Şimdi tekrar bir zincirimi çektim, dönüyorum. Şimdi ikinci sırayı da aynısını yapacağız. Bu burada yaptığım sıranın aynısı. Ne o peki? Hemen buraya bir sık iğne geliyor ama V'nin dışına geliyor. Şu şekilde. Hemen ip tığıma ipimi aldım. Bir yarım trabzan yapıyorum. Tığımda üç ip ipim var. Üçünü aynı anda çıkardım.
Ve on bir tane ilmek kaydırma yapacağım. V'lerimin dışına batıyorum. Bu şekilde. İkinci, üçüncü sıramız aynı oluyor. Sayarak yaparsanız daha doğru sonuçlar elde edersiniz. Şimdi hemen şuradan bakayım. Burası yarım trabzanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve hemen yarım trabzanımı yapıyorum. Ve ikili trabzanlarımı dokuz tane başlatıyorum. dokuz tane ikili trabzanımı yapacağım hemen. bir, iki. Belli bir şeyden sonra saymanıza gerek kalmayacak. Örnek oturmuş oluyor. V'lerin hep dışına batıyorum bu arada. Şu ipimi halledeyim. Evet. dokuz tane ikili trabzanımı bitirdim. dokuz ikili trabzanın öncesi ve sonrası yarım trabzandı. İp tığıma ipimi alıyorum. Hemen boşluğa girişimi yapıp tek hamlede çıkıyorum. Ve yanına, burada gözükmüyor ama ben onu görüyorum tabii ki, unutmuyorum. Hemen bir tane sık iğnemi yaptım. Evet, bu sırayı da tamamladık. İki sıra bu şekilde yapacağız. Şimdi dönüyoruz. Bakın bizim modelimiz buraya kadar. Şimdi şöyle göstereyim size. Tam net gitsin. dokuz ikili trabzan yaptık. on bir tane sık iğnemizi yaptık. Dışa bat, e, ilmek kaydırmamızı yaptık. Yarım trabzan yaptık. Sık iğnemizi yaptık. Bundan sonra ne olacaktı? dokuz tane ikili trabzan olacaktı. Çünkü hani tek sırada bitirmiyorum ya, bak ben bakın burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane aynı şeyi tekrarlamışım. Siz de istediğiniz uzunlukta bu modeli elde etmek için aynı şekilde devam edeceksiniz. Şimdi sıramızın başındayız. Dönüyorum. Şimdi burada yapacağım sık iğneler var. Toplam dört sıra yine aynı şekilde bakın dışa batarak sık iğne yapıyorum. Toplam dört sıra sık iğne gideceğim.
V'nin dışına. Ben şimdi toplamda dört sıra örüyorum. Sıra başına gelince bir zincir çekiyoruz, onu unutmuyoruz. dört sıra sık iğnemi tamamladım. Şimdi tekrar aynı şekilde devam edeceğim. Ne yapacağım? Bir zincirimi çekiyorum. Başlangıcındayım. Hemen V'nin dışa bakan kısmına batıp bir sık iğne yapıyorum. Yaptım. Tığıma ipimi aldım. Yarım trabzanımı yapıyorum. V'nin dışına battım. üç ipimi aynı anda çıkarttım ve dokuz tane, bakın şurayı tekrar edeceğim. dokuz tane ikili trabzan yapacağım. Bundan sonrası hep aynı şekilde devam edecek. dokuz ikili trabzan, yarım trabzanla kapatıyorum ee, ve on bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra tekrar yarım trabzan yapıp örneğimi tekrar kuruyorum. Yani ne kadar sıra isterseniz onu o şekilde yapıyorsunuz. Bu bu kadar basit. Şimdi bakın şöyle katladım. Katladım. İğnemi, ipimi geçirdim. Şu kalsın kenarda. Önce bir kenarını bakayım nereden geçirmişim, şu şekilde. Fazlalık ip bırakmıştım biliyorsunuz. Altı biraz düşüreyim. Evet, daha net göreceksiniz. Şimdi şuradan görünmeyen bir noktadan girişimi yapıyorum. Bakın ben dikişlerimi her zaman şöyle dikiyorum. Onu da göstereyim size. Basit bir şey ama yine de aklınızda olsun. Bu şekilde girişimi yaptıktan sonra ben onu bağlamış oldum. Hep aynı yönden uç uca gidiyorum. Şu şekilde. Bakın daha net yani gözükmüyor. O benim hoşuma gidiyor. Hangi taraftayım? Bu taraftayım. Tekrar buradan diğer uca geçiyorum. Tamamını bu şekilde dikiyorum. Yani iki yanı dikip <laughs> tekrar geleceğim anlamına geliyor. Yani bu kadar ayrıntılı hani göstermeye bence gerek yok. Boşa zaman kaybınız olmasın. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Örnek kendini daha çok gösterdim. Bakın şu şekilde incecik bir kenar yapmış olduk. Şimdi bu kenar çevresini sık iğne ile geçeceğim. Toplam iki ya da üç sıra yapmayı planlıyorum. Ondan sonra da direkt olarak askılarımızı asarız. Tabii ki iç astarı olacak, fermuar olacak. Onları da yaptıracağım.
Şöyle elle düzeltmek gerçekten form veriyor ipe. Ama ütü sonrası daha güzel oluyor. Örnek kendini daha net. Yani kağıt ip sanki kendini böyle bir farklı bir boyuta taşıyor ütü sonrası. O yüzden ben kağıt ipimi hep ütülüyorum. Aklınızda olsun, siz de ütüleyin. Bu ipleri falan da sonra yok edeceğiz. Şimdi normal sıradan başlayıp sık iğne geçeceğim. Hemen ipimin ucu. Evet. Biraz fazla sardım niyeyse. Kilidimi yaptım. Hemen şu baştan girişimi yapıyorum. Bağladım. Bir zincir çektim. Sıramın başı olarak kabul ediyorum. Ve her boşluğa sık iğne yapıp bu e, ağız kısmını biraz da daraltmış olacağım. iki, üç sıra, dört sıra artık keyfinize göre istediğiniz formata gelene kadar yapabilirsiniz. Ben de şimdi bilmiyorum kaç sıra yapacağım. <laughs> Ve çantamı bir yerleştirdim. Çanta askılarım da zaten takıldı. En son buraya bir sık iğnemizde geçtik. Sık iğne geçtikten sonra olayımız artık tamamlandı. Şu şekilde size hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir derleyeyim, toplayayım. Şunu altıya çekeyim. Heh, kameramı küçülteyim ki şu kıvrım yerlerini de görün istiyorum. Bu gördüğünüz şimdi çanta sapını yapacağız sizlerle birlikte. Ben burada kağıt ipimi iki kat olarak kullandım. Daha sert, daha böyle dolgun bir çanta askısı olmuş oldu. Yani tercihen bu büyük bir çanta olduğu için, yani orta ölçekli bir çanta, onu demek istiyorum. Bir clutch olsaydı clutch çantada tek kat kullanılabilirdi clutch çantada. Hatta Instagram'da bir tane de yaptığım clutch çanta var, su yolu. O da çok beğenildi. Onu tek kat yapmıştım. Bunu çift kat yaptım. Daha sağlam olsun düşüncesiyle. Ve bu hani daha da büyük, iri de düştüğü için aslında çok da hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi hemen hızlıca nasıl yapmışız onu göstermek istiyorum size. Hop, ipimiz geldi. Niyeyse ayaktaydım. Şimdi <laughs> sandalyeme oturdum. Şimdi hemen açıyoruz.
Şöyle kameramızı biraz düzeltiyorum. Tek kağıtta göster-, tek katta gösteriyorum. Normalde ben bunu bu şekilde iki kat olarak yaptım. Yani ipin bir içinden aldım, bir dışından aldım. Şimdi hemen şöyle bir tane kilidimizi atıyorum. Kilidin üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektim. Şöyle çevirdim. Hemen altına bir tane ilk gelen boşluğa sık iğne yaptım. İkincisine geldim. Bir sık iğne yaptım. Sonra bir sık iğne daha yaptım. Aynı boşluğa üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çektim ve geri döndüm. Şimdi şöyle bakıyoruz. Yine dört tane boşluğum var. İlk boşluğuma gelip bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci boşluğuma geliyorum. Hemen ikinci sık iğnenin tepe başına yani bir, iki ve üç. Tekrar dönüyorum. Örnek bu kadar aslında. <laughs> Tekrar ilk boşluğa bir sık iğne yapıyorum. İkinci boşluğa bir, iki ve üç. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle göstermek istiyorum size. İlk boşluğa bir sık iğne yapıyorum. İkincisine bir, iki ve üç. İstediğiniz ölçüye kadar uzatıyorsunuz. Tıpkı burada olduğu gibi. Gayet güzel, şık bir çanta askısı olmuş oldu. Bakın şu şekilde güzel, böyle tam, e, hani hmm, güzel bir elbise giyersiniz. Üzerinize böyle yandan çapraz bir çanta takmak istersiniz ya, bu çanta o çanta oldu işte. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İç astarı ve fermuarım olacak tabii ki. Onları ben Instagram'da sonra yine paylaşıyorum. Instagram adresimi de eklerim alta. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınız kıymetli. Ee, bilmiyorum, gerçekten zor şartlarda çek. Yani bu videoları çekmek emin olun kolay <laughs> değil. Ee, bir yorum, bir beğeni artık o kadarcık, hani bilmiyorum, herhalde çok görmezsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. İyi günlerde bu çantamızı takalım.